Videomu izleyen herkese merhabalar. Ben Sibel Yalçın. Mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, aynı zamanda da çok lezzetli olan baklava yufkasıyla hazırlayacağınız parmak baklava tarifi paylaşacağım. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Şerbetin soğuk, tatlının sıcak olması gerekiyor. Toz şekeri, suyu ve bir dilim limonu tencerenin içerisine aldım. Gördüğünüz gibi şeker eridi. Kaynamaya başladıktan sonra da orta ateşte on on beş dakika kaynatıp soğumak üzere kenara alıyorum. Tereyağımızı da eritip kenara alacağız. Tereyağını ocağa aldım. Eridikten sonra bir on on beş dakika kadar kısık ateşte kaynatıp kenara alıyorum. Kenara aldıktan sonra da tamamen üzerindeki köpüğü temizliyorum. Burası çok önemli. Eğer baklava yaparken tereyağı kullanıyorsanız, saf yağ değil de tereyağı kullanıyorsanız köpüğünü mutlaka çok iyi bir şekilde temizlemeniz gerekiyor. Yoksa baklavanın üzerinde siyah siyah yanıklar görürsünüz. Bu köpükler fırında pişme esnasında yandığı için baklavaların üzerinde siyah siyah noktalar halinde yanıklar görürsünüz. Köpüğü iyice temizlenmiş olan yağın içerisine en son olarak sıvı yağını koyup kenara aldım. Şimdi cevizi hazırlıyorum. Cevizi de hazırladıktan sonra parmak baklavaları hazırlamaya başlıyorum. En son olarak yufkaları paketten çıkarıyorum. Baklava yufkası çok çabuk kuruduğu için nemli bir bez, iyice sıktığım nemli bir bezi üzerlerine örtüp ondan sonra kullanmaya başlıyorum. Her bir rulo için üç adet baklava yufkası kullanacağım. Almış olduğum üç tane baklava yufkasının üzerine iki üç yemek kaşığı kadar yağı döküp fırçayla, yumurta fırçasıyla her tarafına eşit bir şekilde yayıyorum. En uç kısmına ceviz koyacağız. Ben bol ceviz kullandım. Yaklaşık üç yemek kaşığı, dört yemek kaşığı kadar diyebilirim. Kullanmış olduğum videoda gördüğünüz kaşık tatlı kaşığı. Sizi yanıltmasın. Bir sıra halinde koyduktan sonra yufkaları ne çok sıkı ne de çok gevşek olmayacak şekilde sarıyorum.
Bir tane daha göstereceğim. Üç tane yufkayı alıyorum ve her seferinde nemli olan bezi yufkaların üzerine kapatıyorum. iki üç yemek kaşığı yağ yeterlidir. Yumurta fırçasıyla her tarafına eşit bir şekilde sürmek çok kolay oluyor. O yüzden fırçayla sürüyorum. Yine gördüğünüz gibi uç kısmına cevizi yerleştiriyorum. Ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. Ve ne sıkı ne de gevşek olmayacak şekilde rulo yapıyorum. Hazırladığım her ruloyu da yine nemli bir bez üzerine örterek bekletiyorum ki kesme esnasında yufka çok kurumuş olmasın. Baklava yufkasını kesmek normal el açması yufkasını kesmekten daha zor oluyor. O yüzden yüzeyi kurumasın diye ruloların hepsini nemli bir bez altında bekletiyorum. Ben hazırladığım ruloları tezgaha dizdim. Üzerine nemli bir bez koydum ama siz direkt tepsiye koyup üzerine nemli bir bez örtebilirsiniz. Ruloların hepsinin üzerini eşit bir şekilde ruloların araları da dahil olmak üzere yumurta fırçasıyla yağladım. Yağlama işleminden sonra kesmek gerekiyor. Dediğim gibi baklava yufkasını kesmek normal el açması yufkayı kesmekten daha zor olduğu için üzerini de iyice yağladıktan sonra kesme işlemine başlıyoruz. Önce tam ortayı tespit edip ortadan ikiye bölün. Daha sonra kalan iki parçayı da ortadan ikiye kesebilirsiniz. Keskin bir bıçak kullanın. Tepsinin altına da öncesinde bir kaydırmaz koyarsanız kesme esnasında tepsi elinizin altından kaymayacaktır. yüz seksen derecede önceden ısıtmış olduğum fırında yavaş yavaş pişiriyorum. Benim fırınımda yaklaşık olarak bir saat on dakikada pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel, üzeri de altı da iyice kızardı. Fırından çıkardım. Bir dakika bekledikten sonra çok iyi soğumuş olan şerbeti üzerine döküyorum.
Eşit bir şekilde küçük bir kepçe ile baklavaların üzerine şerbeti yayıyorum. En az üç dört saat baklavayı dinlendirmek gerekiyor. Dökmüş olduğunuz şerbetin hepsini emecek, hiç şerbet kalmayacak. Bardak ölçüsüyle birlikte malzeme listesinin tamamını videonun altında bulabilirsiniz. Birebir tarifi uyguladığınızda hem çok lezzetli hem de çok kolay olan parmak baklava yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen YouTube kanalıma abone olup yanındaki zili tıklayarak her hafta eklemiş olduğum üç yeni videodan ücretsiz olarak haberdar olabilirsiniz. Ben Antep fıstığıyla üzerini süsledim. Antep fıstığı yerine Hindistan cevizi veya ceviz kullanabilirsiniz. Hiçbir şey üzerine kullanmadan da parmak baklavayı servis edebilirsiniz. Parmak baklava tamamen şerbetini çekti, iyice soğudu. Artık servis edebilirim. Baklava çatalla yenmez. Aslında çatalı aldım, çatalla bölecektim ama sonra vazgeçtim. Pişmesi de tam kıvamında oldu. Gördüğünüz gibi şerbeti tamamen çekmiş, içinde bol ceviziyle basit, kolay, kısa sürede hazırlayabileceğiniz parmak baklava hazır. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.